Ekrem İmamoğlu,
Bak ama benim oyumu geçtin.
bak
Süleyman Soylu olsaydı karşısında ilk defa AK Parti'ye oy verirdim.
Ekrem İmamoğlu şu anda
Ya ne sinirleniyorsun? Sen kime oy vereceksin?
söylemem.
Neden?
Ekrem İmamoğlu şu anda mazlum mudur değil midir?
Hayır, zaten iptal olması gerekliydi seçimin. Ben hep söylüyordum. Bak ben seçimin iptal
Hayır, ben bu mazlum
olmasını asla eleştirmiyorum. Ve Ekrem İmamoğlu'na dedim ki götür mazbatayı teslim et. Mazbatayı Ekrem İmamoğlu onlar daha YSK'yı beklemeden verecekti. Zaten YSK nerede kararı verdi?
neden böyle bir şey yapsın? Zaten kazandım diyen bir insan
Nerede kararı verdi YSK? YSK nerede karar verdi başkanım? Fethiye'de.
<laughs> Fethiye tatile gitmiş.
Adam balığını söyledi. Tamam mı? Ya sordu balığa, dedi ki, balığa sordu, dedi ki ya balık kardeş dedi, sen dedi eğer ki dedi bu seçimlerle ilgili ne yaparsın?
Peki siz YSK başkanı olsanız gider miydiniz?
Alık mıyız dedi, balık mıyız dedi, sordu. Dedi ki balık da orada, biz 6 ay içinde unuturuz dedi.
Meral
O zaman da böyle karar verdi.
Akşener'in bu konudaki açıklamalarını dinledin mi? Çok, yani zehir zemberek açıklamalarda bulunuyor.
Zehir zemberektir.
Yani tabii ki mevcut iktidara çakıyor.
Kime çakıyor? İktidara çakmaması lazım aslında.
Yani bu diyor YSK'nın kararı değil diyor bu.
Genelleme olarak kendilerine de çakmaları lazım.
Sayın Erdoğan'ın kararı.
Ya hiç gördünüz mü Erdoğan'ın böyle bir karar verdiğini ya?
Erdoğan'ın kararını zaten açıklaması var.
Tamam.
Bugün grup toplantısında yaptığı açıklamada diyor ki Türkiye bir demokrasi hukuk devletidir.
Evet.
YSK tam tersi bir karar verseydi yine biz bunu kabul edecektik diyor.
Evet, ediyor da hep. YSK hep tersine kararlar veriyor değil mi? Veriyor da şöyle kararı veriyor, tersine kararı da. Aynı seçim yapacak olan kişiler oradaki kurul aynı kurul, aynı kurul Cumhurbaşkanı'nı seçince doğru karar oluyor. <laughs> Milletvekili seçimini yapınca doğru karar oluyor.
Şimdi
Aynı kurul belediye başkanı seçiminde yanlış kurul oluyor. Doğru söylüyor Cumhurbaşkanımız.
yalnız burada şu